Bugün seninle çok önemli bir şey konuşmak istiyorum. Kişisel gelişim neyle başlar? Daha da önemlisi, nasıl başlamalıyız ki yarıda bırakmayalım? Senden dört harfi aklında tutmanı rica edeceğim. H, Ö, A, K, hedef, öğretmen, akış, kaynak. Kişisel gelişimin dört yapı taşı. Ve biz bugün bu dört temel taşı tek tek konuşacağız. Hedef insanoğlunun beyni şöyle çalışır. Hareket edebilmesi için önce bir yön görmesi gerekir. Futbol oynarken, topa vururken ayağına bakmazsın. Topa da bakmazsın. Gözlerinle kaleyi hedeflersin. O sırada beyin saniyede milyonlarca işlem yapar. Ne kadar hızla vurman gerektiğini, topa hangi açıyla vuracağını, rüzgarın yönünü bile hesaba katar. Ve top gider. Tam doksana girer. Tek bir şartla, sen kaleye bakıyorsan. İçsel olarak bile olsa niyetin oradaysa. Çivi çakarken de aynısı geçerli. Çekiç nerede, elin nerede? Bunlara bakmazsın. Gözünü çakacağın noktaya dikersin. İşte gelişimde de aynısı. Nereye gitmek istediğini biliyor musun? Hedefin net değilse ya da sana ait değilse, bilinç dışın seni oraya götürmez, seni tutar, engeller. Çünkü orası senin yerin değildir. Bilinç dışı seni nasıl engeller? Üç yolu vardır. Birinci yolu ilgi ve dikkati kapatır. Ders çalışırsın ama hiçbir şey aklında kalmaz. Sabah kalkamazsın. Anahtarını, kartını, çantanı unutursun. Uçağa geç kalırsın. Çünkü bilinç dışı diyor ki oraya gitmeni istemiyorum. Senin yerin değil. İkinci motor sistemlere müdahale eder. Sırt ağrısı, boyun tutulması, burkulmalar, kazalar. Tüm bunlar bedenin bu yön doğru değil dediği sinyallerdir. Üçüncü ve son aşama stres de seni durdurur. Kortizol yükselir, kan şekeri artar, uyku bozulur, bağışıklık düşer. En sonunda bedenin bile pes eder. Çünkü senin olmayan bir hedef seni yaşatmaz. Hayat enerjini keser. Öğretmen, her usta öğretmen değildir. Gerçek öğretmen bilgisini karşılıksız veren kişidir. Ben bu hayatta çok güzel öğretmenlerle karşılaştım. Şimdi elimden geleni yapıp ben de paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü senden geriye kalan aldıkların değil, verdiklerindir. Ve bil ki öğretmen her zaman bir hoca, bir bilge olmayabilir. Bazen on yedi yaşında bir kız olabilir. Oğlumun hoşlandığı bir kız vardı. Üç pasaportu vardı. Rus, Amerikan, İngiliz. Bir gün ona sordum, sen hangi ülkede yaşayacaksın? Bana şöyle dedi, yaşam tarzıma en çok uyan ülkede. Tüylerim diken diken oldu. Hiçbir profesör bana bu kadar net cevap verememişti. O anda o kız benim öğretmenimdi. Gerçek öğretmen sana tüm bilgisini akıttığında seni bir sonrakine teslim eder. Ama önce sen hazır olmalısın. Hazır değilsen duymazsın. Hayal ettiğin şey Üç koşul gerçekleştiğinde gelir. Birinci layık olduğunda, ikinci hazır olduğunda, üçüncü onu gerçekten kendi gelişimin için kullanabileceğinde. Akış, hayatta birçok akış vardır ve akışa girmek çabadan çok daha değerlidir. Gumilyov pasyon akımı derdi. Bazen bir milletin enerjisi yükselir ve dünyayı değiştirir. Bir dönem Rusya, sonra Amerika, sonra Japonya. Şimdi Güneydoğu Asya'da. Sonra teknolojik akışlar var. Yapay zeka, nanoteknoloji, grafen, enerji üretimi, teletıp. Ekonomik akışlar, kripto paralar, blockchain, global girişim bölgeleri ve kişisel akışlar. Steve Jobs bir akımdı, Elon Musk bir akımdır. Sen de olabilirsin. Akışa girersen akıntı seni taşır, yüzmek kolaylaşır. Ama eğer akış dışındaysan tek başına çırpınırsın. Ve akışın merkezinde misin? Nasıl bileceksin? Çevrene bak. Etrafında başarılı, sağlıklı, motive olmuş insanlar mı var? O zaman merkezdesin. Yoksa kıyıya vurmuş olabilirsin. Kaynak kırk yaşına kadar insanın içinde bir batarya olur. Bir eksiği başka bir şeyle kapatabiliriz. Uykusuz kalırsın ama gece çalışırsın. Bağışıklık sistemin zayıfsa ilaç alırsın. Ama sonra bu takas gücü biter. Kaynaklar sınırlıdır. Ve bilinç dışı der ki sen bu hedefe ulaşacak güçte değilsin. Sonuç: stres, tükenmişlik, motivasyon eksikliği, hiçbir şey yapmak istemiyorum hali. İşte bu yüzden kaynaklarını dengelemen şart. Eğer bu anlattıklarım sana ilham verdiyse, bu yolculukta birlikte yürümek istersen kanalıma abone olmayı unutma. Her hafta seni düşündüren, hissettiren, fark ettiren videolarla burada olacağım. Beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiğin biriyle paylaşmayı da unutma. Çünkü bazen bir video, bir cümle, bir hayatın yönünü değiştirebilir.